Ve sıradaki yarışmacılarımız Çağrı Dora'ya karşı. Puzzle engeline geldiklerinde yapmaları gereken kelime Yunus. Hazır.
Haydi Dora! Haydi Dora! Haydi komando!
Bu arada o kara tahtaya yazan ben değilim. Bunun da detayını geçeyim. Çağrı çok kötü düştü. Dikkat etmesi gerekiyor yarışmacılarımızın. Çağrı durabiliriz bir şeyin varsa. Dur, dur.
Çok kötü vurdum ya, öyle böyle değil.
Evet evet süratli girdin, süratli.
Başım döndü ya.
Tamam tamam ama kalkma, kalkma. Bir su verelim sana. Su verelim.
Çağrı ben de vurdum biliyor musun? Ben, ben direkt buraya vurdum. Bam diye düştüm.
Mücadelede Çağrı'nın yaşadığı şanssızlık sonrası iki yarışmacımız tekrar devam edecekler. Geçmiş olsun dileklerimizi gönderiyoruz. Hazır.
Çağrı abi! Yapacaksın, haydi! Dikkatli abi, bravo! Geldin geldin, dikkatli, bravo!
Dora havuzdan çıktı. Puzzle'a geldi. Çağrı da şimdi
Haydi Dora!
puzzle noktasında.
Soğukkanlı Çağrı abi, yapacaksın, haydi!
Süratle harfleri yerine koyuyor yarışmacılarımız. Dora doğru bir şekilde tamamladı. Yoluna devam ediyor. Çağrı harfini arıyor.
Evet,
Çağrı da tamamladı. Bu arada Dora atış noktasına geldi. Atışlarını yapmaya başladı. Çağrı hızlandı. Dora'yı yakalayabilecek mi? Dört dörtlük eşitlik Dominik'te.
Çağrı, odaklan. Evet, bak.
Şimdi Çağrı atış noktasında. İlk atışını kaçırdı. İsabetli atışlar. Dora kaçırıyor. Çağrı, Dora aynı anda vurdular.
Daha güçlü.
Al gel Çağrı.
Dora'nın küpü yakın. Çağrı, Dora, Dora! Gönüllüler beş, Ünlüler dört.